Kredi kartındaki temel sorunlardan bir tanesi de iyimserliktir. Limitlerimiz o kadar yüksek ki biz bir harcamayı yaparken ve girdiğimiz borcun büyüklüğü konusunda bazı şeyler yerine somut olarak oturmuyor. Cebimizdeki parayı kaybetmek gibi değil bu. Beynimiz hissetmediği bir şeyi algılayamıyor. Algılayamadığında da duruma iyimser yanıyla bakıyor. Bu da bize sonuç olarak birikmiş kredi kartı borcu olarak geri dönüyor. Eğer bir harcama kararı verilirken biri gelse size dese ki Fulya bu kadar borcun var. Bunun bu kadarını ödemedin. Sen daha önce bu alışverişi bundan bundan yapmıştın. Şimdi bunu ödemek için bunları bunları feda etmek zorundasın dese bu iyimserliğimiz ne olacak? Hemen rasyoneliteye dönüşecek. O nedenle de kredi kartı harcamaları genel olarak bizim için çok iyimser bir tabloda belirli bir hipnoz altında yapılıyor. En önemli noktalardan biri de bizler genel olarak kendimizi tanımıyoruz. Kendimizi tanımadığımız için de bazı noktalarda kendimizi tutamıyoruz. Özellikle başkaları ne der? Kendi içimiz, kendi içerimizde yetersizlik duygusu hissetmemek için bazen ihtiyacımız olmayan şeyleri satın alıyoruz. Burada tabii ki kredi kartının ödeme kolaylığı da